Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da bilgisayarımızdan YouTube'da reklam engelleyici nasıl kullanabiliriz ona bakacağız. Daha öncesinde AdBlock kullanıyorduk. Maalesef bunu YouTube önüne geçti artık. Şimdi şeyi kullanacağız. uBlock. uBlock Origin diye şu şekilde arama yerine yazıyoruz. Biz daha öncesinde şunu kullanıyorduk. AdBlock reklam engelleyici. Bunu artık YouTube bunun önüne geçiyor. Neyse, uzantılarımıza baktık. Şu uBlock Origin diye arama yerine yazdık. Sonrasında şurada en üstte çıkan sekmeye tıklıyoruz. Burada Chrome'a ekle diyor. Buna tıkladık. Uzantıyı ekle dedim. Uzantıyı şimdi uzantılarıma ekleyecek. Tamam. Geldim buraya. Eklendi dedi. Şurada uBlock Origin diye. Bunu ekledikten sonra Chrome'u kapatın. Sonrasında yeniden açın. Sonra şuradan uzantılara gelip bu uBlock Origin'in orijinal mi olup olmadığına bakmanız gerekiyor. Şurada uzantıların altına uBlock'u bulun. Sonrasında şuradan seçeneklere tıklayın. Şurada filtre listeleri diyor. Buradan şimdi güncelle deyin. Eğer sizde şimdi güncelle sekmesi yoksa zaten günceldir. Buradan güncel olup olmadığını denetliyoruz. Şimdi güncelle dedim. Ondan sonrasında güncelleme işlemi başladı. Evet, güncellemeniz tamam. Eğer sizde bu sekme yoksa zaten güncel demektir. Buraya geldik YouTube'umuza. YouTube dedik. Sonrasında Atletico Madrid Celtic maçı diyor mesela, tıkladık. Gördüğünüz gibi direkt reklamsız olarak artık açılıyor yani. Videoyu izleyip beğendiyseniz bize destek için abone olabilirsiniz. Beğenmediyseniz zaten izleyip geçebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.